Merhaba arkadaşlar. Bugün insanda üreme, büyüme ve gelişme konusunu beraber işleyeceğiz. İnsanlar dişi üreme hücresi olan yumurta ve erkek üreme hücresi olan spermin birleşmesiyle eşeyli olarak çoğalır. Şekillere baktığımız zaman sperm dediğimiz hücremiz hareketlidir ve N kromozomdan oluşur. Yumurta dediğimiz hücremiz de N kromozomdan oluşur ve hareketsizdir. Sperm ve yumurtanın birleşmesiyle zigot dediğimiz iki N kromozomlu döllenmiş yumurta meydana gelir. Canlıların ortak özelliklerinden birisi nesillerini sürdürebilmeleridir. Üreme hücreleri mayoz bölünmeyle oluşur. Sperm ve yumurta döllenerek zigotu oluşturur. Hemen bir tane örnek çözelim bu konuyla ilgili. Canlıların kendilerine benzer yeni canlılar oluşturmasına üreme denilir. İnsandaki üreme şeması aşağıda verilmiştir. Babamız ve annemiz var. Babamızdan K hücresi oluşuyor. K hücremiz neydi? Spermdi. Annemizden de bir L hücremiz oluşuyor. Bu da yumurtaydı. Hemen üzerine yazdık. Sperm ve yumurtanın birleşmesiyle döllenme olayı gerçekleşiyor ve zigot dediğimiz iki N hücreli döllenmiş yumurtamız meydana geliyor. Daha sonra embriyo ve bebek oluşuyor. Buna göre insandaki üreme olayı ile ilgili bir, insanda üremenin temelini oluşturan bölünme ve döllenme oluşturur. Evet, bu doğrudur. iki. K hücresi sperm, L hücresi yumurtadır. Evet, üzerine yazdık zaten. üç. M hücresi döllenme olayıyla oluşan zigottur. Evet, doğru. Cevabımız hangileri doğrudur dediği için D şıkkı hepsi doğrudur. bir, iki, üç. Sonraki konumuz dişi üreme hücresi. E, dişi üreme hücresine baktığımız zaman yumurtalıklardan, yumurta kanalından, döl yatağından ve döl yolundan oluştuğunu görüyoruz. Hemen tek tek bakacak olursak yumurtalık yumurta hücresini oluşturuyor. Sağda ve solda olmak üzere iki tanedir yumurtalıklar. Ee, ne yapıyormuş? Yumurta hücresini oluşturuyormuş. Yumurta kanalı dediğimizde yumurta hücresinin döl yatağına taşınmasını sağlar. Döllenmenin gerçekleştiği yerdir. Yani yumurtamızı şu yoldan şu döl yatağı dediğimiz yere taşınmasını sağlıyor yumurta kanalı. Bu da iki tane. Döl yatağı, döl yatağının diğer ismine rahim diyoruz. Döllenmiş yumurtanın tutunduğu ve gelişimini tamamladığı yerdir. Yani yumurtamız burada gelişiyor. Diğer son maddemiz de döl yolu yani vajinadır. Dişi üreme organının dışarı açılan kısmı şu kısım. Döllenmemiş yumurtanın atıldığı ve doğumun gerçekleştiği kısımdır. Hemen bu konuyla ilgili bir tane soru çözelim. Dişi üreme sistemine ait yapı ve organlar harflerle gösterilmiştir.
Buna göre döllenmiş yumurtanın bir oluştuğu, iki gelişimini tamamladığı bölümler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Oluştuğu dediği zaman ne? Döllenmenin olduğu yer. Yani yazarsak döllenme. Döllenme nerede gerçekleşiyordu? Yumurta kanalında. Gelişimini tamamladığı yer dediğimiz kısımda döl yatağı. Şekle baktığımız zaman ne vermiş? Şu L ve K'nın olduğu yerde K yumurtalıktır. N'miz neresi? Dışa açılan kısım yani döl yolu. M'miz döl yatağı. L'miz de yumurta kanalıdır. Soruda bizden istenen neydi? Yumurta kanalı. Yumurta kanalımız L'ydi. O zaman B ve D şıklarını eledim. Döl yatağıymış. Döl yatağına baktığımız zaman o da M'ydi. O zaman cevabımız A'dır diyoruz. Bir sonraki konumuz erkek üreme sistemi. Erkek üreme sisteminde de testis, sperm kanalı, salgı bezleri ve penis var. Ee, bu şekillere kitaplarınızdan renkli olarak baktığınız zaman daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi bakacak olursak testisle başlayalım. Sperm hücresini üretir, vücut dışında bulunur şu kısımlar. Sperm kanalı testiste üretilen spermleri penise taşır. Yani şu kısım. Salgı bezlerimiz spermin hareketini kolaylaştıran sıvıları salgılar. Daha şöyle dış kısımda salgı bezlerimiz. Penisimizde sperm ve idrarın vücut dışına atılmasını sağlar. O da şu kısım diyoruz. Hemen bununla ilgili bir tane soru da çözelim. Erkek üreme sistemindeki yapı ve organlar harflendirilerek verilmiştir. Şekildeki yapılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi yazacak olursak M'miz nedir? Bizim testisimiz. K'mız sperm kanalı. N'miz dışa açılan kısım yani penis. L'miz de salgı bezi. Şimdi şıklara bakarsak hangisi yanlıştır diye soruyor. <clears throat> M yapısında mayoz bölünme ile sperm üretir. Testisimiz ne yapıyordu? Sperm hücresi üretiyordu. O yüzden A şıkkımız doğru.
B'ye bakıyoruz. Spermin hareketini kolaylaştıran salgıyı L üretir. Salgıyı üreten salgı bezleriydi. L'miz salgı bezleridir. Doğru. N, üreme hücresi hareketlerinin dışarı atıldığı açıklıktır. Dışarı atılmayı sağlayan açıklık neydi? Penisti. N'miz de penistir. Evet, doğru. D şıkkı N yapısında üretilen spermler K'ya üret, K'ya ulaşır. Hayır. Cevabımız D, yanlışını sorduğu için. Şimdi kısaca hücreden insana oluşum evrelerini işleyeceğiz. Daha önceki konularımızda biz e, mayoz bölünme, döllenme, mitoz bölünme gibi evreleri görmüştük. Eğer hatırlamıyorsanız kısaca bir bakarsanız bu konuyu daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi annemiz mayoz bölünme gerçekleştirerek bir tane N kromozomlu yumurta hücresini oluşturdu. Babamız da mayoz bölünme gerçekleştirerek bir tane N kromozomlu spermimizi oluşturdu. Yumurta hücremizle sperm hücremiz birleşerek, yani döllenme gerçekleştirerek iki N kromozomlu zigotu oluşturdu. Zigot neydi? Döllenmiş yumurtaydı. Zigotumuz mitoz bölünme gerçekleştirerek embriyoyu oluşturdu. Embriyomuz mitoz bölünme gerçekleştirerek fetüs dediğimiz yapıyı oluşturdu. Fetüs de mitoz bölünme gerçekleştirerek bebeğimizi oluşturmuş oldu ve bu sayede hücreden e, insan oluşumunu kısaca gözlemlemiş olduk. Sperm ve yumurta hücreleri mayoz bölünme sonucu oluşur. Sperm ve yumurta birleşmesiyle zigotu oluşturur. Zigot mitoz bölünmeler gerçek geçirerek sırasıyla embriyo, fetüs ve bebek oluşur. Embriyo ihtiyaç halinde maddeleri plasenta, buna dikkat ediyoruz. Plasenta denilen yapıdan karşılar. Plasentayı anne sayesinde bu besinleri karşılıyor. Hemen bu konuyla ilgili bir tane de örnek çözelim. Annemiz var. Annemiz bir tane hücre oluşturmuş. Babamız bir tane hücre oluşturmuş. Sonra başka hücreler oluşmuş. İnsana ait üreme şeması yukarıda verilmiştir. Buna göre harflendirilerek verilen olaylardan hangisi yumurta kanalında gerçekleşir? Şimdi bu oluşan evrelerin ne olduklarını yazarsak, annemiz ne gerçekleştirir? Mayoz bölünme gerçekleştirerek N kromozomlu yumurta hücresini oluşturur. Babamız da mayoz gerçekleştirerek N kromozomlu sperm hücresini gerçekleştirir. Yumurta hücremizle sperm hücremiz birleşerek döllenme olayı gerçekleşir. Döllenme sonucunda iki N kromozomlu zigotumuz oluşur.
Zigotumuz ne gerçekleştiriyordu? Mitoz bölünme gerçekleştirerek fetüsümüzü oluşturur. Fetüs de mitoz bölünme gerçekleştirerek artık bir bebeğimiz oluşur. Burada bize neyi sormuştu? Yumurta kanalında. Yumurta kanalında ne olayı gerçekleşiyordu? Döllenme. Baktığımız zaman döllenme Y'de gerçekleştiği için cevabımız B'dir diyoruz. Son konumuz da hamilelik süreci. Bu süreçte anne adayımız alkol, sigara ve uyuşturucu gibi zararlı alışkanlıklardan kesinlikle uzak durmalıdır. Doktor kontrolü dışında ilaç e, kullanmaması gerekir. Röntgen çektirmemesi ve radyasyon almaması gerekiyor. Dengeli ve sağlıklı beslenmeli, ağır egzersizler yapmamalıdır. Stresten uzak durmalıdır. Bunun yanında kendi doktorunun verdiği tavsiyelere uyması gerekir. Hemen bu konuyla ilgili bir tane örnek çözüp konumuzu burada bitiriyoruz. Ee, embriyonun sağlığı, embriyonun sağlıklı gelişimi için hangileri yapılmalıdır? bir. Kontrolsüz ilaç kullanmamalı. Evet. iki. Yoğun fiziksel aktivitelerde bulunmalı demiş. Hayır, bulunmamalıydı. üç. Düzenli olarak röntgen çektirmeli. Hayır, röntgen çektirdiğimiz zaman vücudumuza radyasyon almış oluyoruz. Bu bizim istemediğimiz sonuçlar doğurabileceği için mümkün olduğunca röntgen çektirmemesi gerekir hamile kadınların. O yüzden cevabımız yalnız bir diyoruz. Bu konuyla ilgili elinizdeki bulunan test kitaplarından sorularınızı çözerseniz konuyu daha iyi kavramış olursunuz.